Herkese merhaba, yeni bir videoyla. Bugünkü video ne üzerine olacak? Sürekli zaten ne yememiz gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini aslında konuşuyoruz. Ama problem buna ne kadar uyumlanabiliyoruz, ne kadar bunu sağlayabiliyoruz, sürdürebiliyoruz veya dengede kalabiliyoruz. Önemli olan bu. Şimdi bu noktada benim genelde şöyle yaklaşıyorum. Yani canım bir şey istediğinde ya da bu dengeyi bulurken. Şimdi bizler vücudumuz bir bütün halinde. Şimdi saçımızı tarıyoruz, özen gösteriyoruz, işte tırnaklarımıza özen gösteriyoruz ya da e, farklı bir noktaya, değil mi? Yüzüne özen gösteriyorsun, kremini sürüyorsun vesaire. Ve en ufak bir mesela sivilce çıktığında ne kadar dertleniyorsun. Buna bu kadar özen gösterirken acaba midene, böbreğine, bağırsaklarına ne kadar özen gösteriyorsun? Yani saçın bu kadar senin için değerliyken, işte hemen boyatmaya koşa koşacak kadar ya da yüzündeki bu bir noktacık sivilce bu kadar seni rahatsız ederken acaba midene nasıl davranıyorsun? Yani neden onu birbirinden ayırıyorsun? Yani şu bardak kadar hep örneği veriyorum ve bunu dediğimde genelde ne saçma falan deniliyor ama bu benim fikrim ve ben hayatı bu şekilde yaşıyorum. Yani şu bardakla benim için, bu vazgeçmemek anlamında değil bu arada, kitap aynı değerde. Yani ben bu bardağı da şöyle nazikçe koyuyorsam buraya, o zaman kitabı da buraya nazikçe koymalıyım. Yani hep e, yogada öğrendiğim bir şey, bir şeye olan tavrın tüm hayata olan tavrındır. O yüzden sen neye özen gösteriyorsun? Bir düşün bakalım bugün. Özen gösterdiğin şeyler nedir? Belki kokuna özen gösteriyorsun, belki sevgiline özen gösteriyorsun, annene özen gösteriyorsun ama kendine gösteriyor musun mesela? Bunu bir düşünmek lazım. Yani şimdi saçın bu kadar değerliyken neden mideni bu kadar es geçiyorsun mesela? Neden mide ağrılarını, yanmalarını es geçerek ona illa da o üçüncü pasta dilimini sunuyorsun? Şöyle düşünsenize, yanınızda biri var ve siz bir iş, işe odaklısınız, bir şey çalışıyorsunuz, bir sunum yapacaksınız ya da herhangi bir şey. Ya bir şeye odaklısınız, konsantrasyonunuzun bozulmamasını istiyorsunuz. Ve yanınıza biri geldi, anlatıyor da anlatıyor ve hep böyle olumsuz anlatıyor. Hayat zaten şöyle, şu da böyle, şu da şöyle, işte bıktık, böyle sizi dert küpüne döndürüyor. Aslında o anda sizin potansiyelinizi gerçekleştirmeniz lazım. Yani siz o an bir iş üstündesiniz ve sürekli orada bir sinek vızıltısı var ve hiç olumlu şeyler de söylemiyor, hep olumsuz. Bir yerden sonra of Sıkıldım demez misiniz? Of içim karardı ya dersin ve ne o işe odaklanırsın, ne o günkü günün keyifli geçer, ne güneşin parlaklığını görürsün, ne sıcaklığını hissedersin, ne mutlu olursun. O an güzel olan hiçbir şeyi bile görmezsin etrafındaki. Belki başka bir insan gelip sana gülümseyerek günaydın diyor, onu bile görmezsin. Of niye şimdi bana günaydın diyor dersin. Neden? Çünkü az önce zehirlendin. Az önce zehirlendin. Aynı şey işte. Midene de bunu yapıyorsun bazen. O istiyor ki sindirim halinde bir şeye odaklı ve sen sürekli ona atıştırmalıklarla sürekli saatte bir, saatte bir bir şey gönderiyorsun ve genelde zaten kötü besin gönderiyorsun ve sürekli onu meşgul ediyorsun. En sonunda da bir yerden sonra ya yeter artık deyip beni de hatırla, beni de gör diye mide ağrıların, reflülerin hepsi ortaya çıkıyor. Bağırsak problemlerin falan filan. Ondan sonra diyorsun ki benim mide ağrım var. İşte benim midem hassas, benim midem böyle. Hoş geldin ya. Yani yeni mi öğrendin midenin varlığını? Bu kadar hor görürken, bu kadar onu önemsemezken, bu kadar vücut bütünlüğünden bir habersizken hiç umrunda değildi yani. Ve canım istiyor. Ama benim canım istiyor. Ya tamam ama sen bir bütünsün. Yani evet, kendi isteklerimiz önemli ama o da senin bir parçan. Onun da isteği önemli. Yani sen karşındakini ne kadar gözetebiliyorsun? Ne kadar ihtiyacını biliyorsun? Midenin, bağırsağın, böbreğin ihtiyaçlarını biliyor musun? Sadece kendin, kendin, kendin değil, bir bütünsün. Ve bütün bir vücut olarak hem ruhen, hem bedenen, hem sosyal yönden uyumlanman gerekiyor. Dengede olman gerekiyor. Biraz senin istediklerin, biraz onun istedikleri bir şekilde buluşup dengede kalması gerekiyor. Şöyle düşünün, kendi ruh sağlığınızı korumak için de şunu yapmıyor musunuz mesela? Sürekli olumsuzluklardan bahseden insanlar, sürekli kaostan, sürekli hayatın kötülüğünden, sürekli, yani sürekli bunlardan bahseden insanlardan bir noktada ya onun muhabbeti de artık iyi gelmiyor, beni geriyor deyip mesafe koymuyor musun onunla arana? Diyorsun ki ya bununla anca bir saat görüşürüm, çay kahve içerim diyorsun. Mesela A kişisi var, onunla sekiz saat vakit geçirebiliyorsun. sekiz saat. Ve bir insanla da bir saat geçirebiliyorsun. Belki de geçiremiyorsun bile. Ne yapıyorsun? Bu sekiz saatte geçirebilenle belki haftada üç kez görüşmeyi tercih ediyorsun. Diğerine de ayda bir sadece kahve içmelik mesafe bırakıyorsun. Diğerine yemek yemelik süre bırakıyorsun. Yani şimdi böyle baktığımızda da aslında besinlere de aramıza böyle bir mesafe koymamız gerekiyor. Yani o midenin, senin, her şeyin bir uyumlanması için. Yani O kötü gelen besinlere de on beş günde bir, ayda bir tercih et. Asıl denge bu. Denge demek tamamen hayatından komple silmek, yüzüne bile bakmamak falan ya da tamamen içine sokmak falan değil. Yani bir şeyle, sevdiğin bir şeyle arana doğru mesafeyi koyduğunda aslında her şey o kadar güzel uyumlanıyor ve o kadar güzel dengeye ulaşıyor ki bunu yapabilirsin mesela. Yani o insanla nasıl arana doğru mesafeyi koyuyorsan, çünkü o insan bazen hani bu kadar söylenen ve olumsuz olan bir insan bazen senin annen olabilir, sevgilin olabilir, arkadaşın olabilir. Şimdi tamamen hayatından anneni babanı çıkarabilir misin? Çıkaramazsın. Ne yapıyorsun? Görüşme sıklığını, belki arama sıklığını ya da sohbet sıklığını falan azaltıyorsun ama o insan hala senin ailen olduğu için hayatında var olmaya devam edecek tabii ki. Etmeli de zaten. Ama işte besinleri de böyle değerlendireceğiz. Evet, tamamen çıkartmak fikri belki olumsuz, belki kötü. Çünkü canımız da istiyor diyoruz ya, seviyoruz da diyoruz. O zaman ne yapacağız? Doğru mesafeyi koyacağız. Yani doğru mesafeyi koyduğun zaman zaten dengede olduğu için miden de uyumlu, böbreğin de uyumlu, sen de uyumlusun. Birbirinize karşı uyumlusunuz ve aslında hiçbir problem ortaya çıkmıyor. Ee, şuna da örnek verelim yeniden. Yani evini temizliyorsun mesela. Yatak odanı oturma odanından ayırıyor musun temizlerken? Ama burası pis kalsın zaten çok önemli değil diyor musun? Yani diyorsan da bir problem var demektir. Evini temizlerken bayram temizliğini düşünsenize. Her dip köşeyi temizliyorsun ve her yere aynı özeni gösteriyorsun ve müthiş bir ım, görsel temizlik ortaya çıkıyor değil mi? Ve bundan da çok keyif alıyorsun. O sana haz veriyor. Alt tarafı temizlik yaptın ama sana haz veriyor. İşte o alt tarafı temizlik değil. Ona o kadar güzel odaklandın ve o temizliğin hakkını verdin ki o an işte sana çok iyi hissettiriyor bu. Ve görünen şey de öyle. Herkes de bunu görüyor ve herkes de bunun farkına varıyor. Aynı şekilde sen de bedenine aynı özeni göster. Saçını çok güzel tararken ve ona işte bu kremleri sürerken, kokunu sürerken bunu aynı şekilde böbreğin için yap, düzenli suyunu iç, miden için yap. Bu kadar yüklenme, bu kadar sık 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 ara öğün, bu kadar şeker tüketimi yapma. Evet, tüketebilirsin şekeri ama doğru mesafeyi yine koyarak bunu yapmalısın. Yani hiçbiri, hiçbir obje, hiçbir şey birbirinden daha değerli ya da daha değersiz değil. Bizim anlam yüklememizle ilgili. O yüzden besinlere de aynı şekilde yapalım. Hani biri şöyle, biri böyle değil. Bizim için yararlı ve bizim vücudumuzu güzelleştirenler var. O zaman o dengeyi o noktada bulmak gerekiyor diye düşünüyorum ben de.
Bu sıra hep böyle denge, uyumlanmak, bırakmak gibi bunlarla da iç içe olduğum için bununla bütünleştirdiğimde bana çok daha beslenme, beslenmenin işte nedenleri, sebebi, o, e, kombinasyonu bana çok daha anlamlı gelmeye başlıyor. Neden ona bakmalıyım, neden onu önemsemeliyim, neden şeker tüketmeyelimin evet biyolojik, fiziksel, fizyolojik bir kısmı var ama bir de buradan bak ya. Acaba bir gün midene mikrofon tutsaydık seninle ilgili ne anlatırdı? Hiç düşündün mü bunu? Bugün şöyle bir geriye çık, kendi bedeninden de çık. Şöyle bütün yaptıklarına bak bakalım. Bütün beslenmene bak, bütün gösterdiğin özene bak. Hayatındaki her alandaki gösterdiğin özene bak. Sen kendine ve bedenine özen gösterirsen zaten karşındakine de gösteriyorsun. O da sana bunu alıp o da sana gösteriyor. Bunu böyle bütünsel düşündüğünde çok daha anlamlı hale gelmiş oluyor. O zaman bugün size bir tane şarkı dinlemenizi tavsiye edeyim. Nacizane ben de bunu anlayana kadar, böyle bıkana kadar dinlemek istiyorum. Sevgili Nil Karaibrahimgil'in Düşünceni Değiştir, Düşüncesini Değiştiren Hayatını Değiştirir diyor. O zaman madem dengeyse bu, bugün bunu dinlemek vücudumuza daha iyi gelecekse bir tane bu, bir tane de en istediğiniz bir müzik olsun. Ben de sabah bunu dinlediğim için ve çok hoşuma gittiği için onu dinleyeceğim galiba tekrardan. Ee, Bülent Ortaçgil'le Teoman'ın birlikte söylediği Aşk Nereye Kadar diye bir şarkısı var. Bu. Birincisi Nil, ikincisi bunu dinleyeceğim. Nil'i daha fazla dinleyeceğim ama. O zaman hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.